Hocam peynirden yiyin, peynirden alın, alın, çok güzel bu peynir. Hadi. Kavurmadan alın, bakın taze kavurma var burada. Kavurma yemeyeyim, ağır geliyor, sağ olasın. Hocam siz de şu kaymaktan alın ya. Tamam, ben e, Malatya'dan getirdim bunu, bir haftada bitirdim dükkanda. Yiyin bak, tadına bakın, çok güzel. İncir reçeli alın, bakın, incir reçeli var Alırım, sonra alırım, sağ ol. İskender bu incir reçeli benim dükkandan değil. Öyle. Evet. Nasıl? Ne yapıyorsun arkadaş sen? Gizli gizli başka bir dükkana gidip alışveriş mi yapıyorsun? Süpermarkete mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ya, ya bu benim dükkandan değil. Erdal, sesin içine kaçsın Erdal, niye bağırıyorsun? Evde yaptım incir reçelini. Evde mi yaptın? Evet. Ha, evde yaptım. değil mi? İncir reçeli evde yapılmaz aslında. Allah Gide Allah. Bakkaldan alınır herhalde. Allah. Yüreğine indiriyordun az daha. Neyse, bir çay koy ya hadi. İskender, kalk da bir çay koy.